Geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde portakallı kek tarifimiz var. Hemen malzemelere geçelim. 1 bardak yağımız var. 1 bardak portakal suyu, 1 bardak şeker, 2 tane kabartma tozu, 1 tane vanilya, 3 tane yumurta, kırılmış yumurta, 2 tane de unumuz, 2 bardak da unumuz var. Arkadaşlar benim de kanalım var. Buradan bakabilirsiniz. Benim kanalıma da abone olun. Şöyle göstereyim. Şöyle anlayabilirsiniz. Posofar'da kanalımın ismi. Böyle videolar var. UZG diye serimiz var arkadaşlar. Shorts'umuz var. Gönderilerimiz var. Video gelmeden buradan haberdar olabilirsiniz. Video bildirimleri açınız. Like atmayı da unutmayınız.
Şimdi malzemelerimizi boşaltıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yağımızı boşaltıyorum. Portakal suyunu boşalttım.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve hype atmayı unutmayınız.
Bir bardak şekerimizi de boşaltıyorum. Şimdi bunları bir güzelce çırpalım. Şöyle kenara alalım.
Babaanne istersen ben çırpayım.
Ben biraz çırpayım, ondan sonra sen çırp.
Arkadaşlar emek ediyoruz. Like atmayı unutmayın.
3 tane yumurtamız var. Bunu da boşaltıyorum. Şimdi Arda'ya veriyorum. Arda çırpacak. Al çırp. Şimdi biraz da Arda çırpsın. Bakalım Arda nasıl çırpacak. Azıcık çırpsın, ondan sonra ben çırpayım ki şey olsun, güzel olsun.
Ben çirkin mi yapıyorum baba?
Yok, çirkin yapmıyorsan senin şeyin anca yetiyor Arda, kuvvetin. Tabii ya. Hiç benim oğlum çirkinliği yapar mı? Bak ne kadar güzel malzemeleri saydı. Aferin benim güzel oğluma.
Arkadaşlar Posofar'da kanalıma geliniz lütfen. Orada UZG diye serimiz var. Orada videolarım var arkadaşlar. Video gelmeden önce gönderiye bakabilir misiniz? Gönderiden haber geliyor.
Şimdi ben çırpalım Arda.
Tamam.
Şöyle alalım bunları, unun üzerine koyalım.
Güzelce çırpalım. İyice çırpalım. Şekeri de güzelce erisin. Şöyle biraz köpürsün, güzel olsun. İyice köpürsün. Şimdi yeterli. Fazla yumurtaların söndürmeyelim. Şimdi azar azar lütfen unumuzu ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kabartma tozumuzu ekleyelim. Vanilyamızı da ekleyelim. Azıcık unumuzdan da ekleyelim. Şimdi çırpalım.
Babaanne ben çırpayım mı? Çok eğlenceli.
Tamam, çırp bakalım.
Arkadaşlar yemek yapmak çok eğlenceli.
Arda yemek yapmasını çok seviyor maşallah. Babaannesine çok yardımcı oluyor benim güzel oğlum.
Arkadaşlar sofra yaparken annenize yardım ediniz lütfen. Bu evde tek siz yaşamıyorsunuz.
Herkes yaşıyor.
Evet. Yani yemek yaparken, sofrayı hazırlarken annenize yardım ediniz.
Benim oğlum hep yardım ediyor annesine, babaannesine yardım ediyor.
Arkadaşlar bakın nasıl akıyor.
Şimdi ben çırpalım Arda.
Dur dur biraz daha çek.
Tamam, çırp o zaman.
Bakın arkadaşlar nasıl akıyor.
Akışkan.
Bu ne yapıştı, elim donmuyor ya.
Dur şimdi ben çırpalım Arda, yeter. Şöyle biraz akışkan, azıcık yine un koyalım. Şöyle. Ezanımız da okunuyor öyle ezanımız. Sizin Allah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Şöyle ne katı olacak ne de akışkan. Yani normalini yapacaksın. Normal edeceksiniz. Bak biraz daha un istiyor. Çok akışkan. Lütfen kontrollü ekleyelim unumuzu.
Karıştırması çok eğlenceli.
Karıştırması çok eğlenceli Arda.
Reis ben karıştırayım mı? Ay ay ne reis nereden çıktı arkadaşlar? <laughs> Babaanne yani.
Kalan unumuzu da dökelim. Yetmezse bir yarım bardak gene un ekleyelim. Artık un getirelim, ekleyelim. Yarım bardak gene un ekliyorum. Bunların derecesi var. Yarım bardak gene ekliyorum. Bunu da güzelce bir çırpalım. Döktürdük unumuzu. Arda vallahi maşallah benden güzel konuşuyor. Malzemeleri sayıyor. Maşallah Arda'ya hiç nazar değmesin inşallah.
Posofar'da kanalına abone olun.
Bildirim zilini açın, Arda'ya abone olun.
Açın.
Şimdi birazcık bu tasımıza ayırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tasımıza ayıralım azıcık. Kakaolu yapacağım, o yüzden ayırıyorum. Bir kepçe daha alalım. Aha. Toplam 2,5 bardak unumuz gitti. Şöyle kenara alalım. Şimdi kalan malzememizi de kek tenceremizin içine dökeceğim. Önceden de yağlanmış kek tenceremiz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim, tenceremizin içine alalım.
Biz çok eğlenceli.
Şimdi bir yemek kaşığı da kakao katacağım ayırdığım malzemeye. Şimdi bir yemek kaşığı kakao kattım. Bunu da güzelce çırpalım. Üzerinden dökelim.
Babaanne ben karıştırayım.
Arda sen bunu yapamazsın oğlum kaşıkla.
Arkadaşlar yaparım. Arkadaşlar yaşlılara yardım ediniz.
Arda zaten hep bana yardım ediyor.
Babaanne ben yapayım mı?
Şimdi kakaomuzu da üzerinden döküyorum.
Şöyle bir yıkalayalım. Karışsın şeyimiz. Çok güzel oldu. Şimdi fırına vereceğim sevgili takipçilerim. Fırına verdikten sonra, piştikten sonra da görüşürüz. <laughs> Sevgili takipçilerim, kekimiz pişti. Biraz soğusun. Soğuduktan sonra da yine sizlerle görüşürüz. Kekimiz servise hazırdır. Çok da muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Vallahi çok muhteşem bir kekimiz oldu. Kekimiz servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun. Yapanlara Allah kolaylık versin.
Yapanlara Allah kolaylık versin.
Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın.
Bildirimleri açmayı.
Hoşça kalın, dostça kalın. Emriye'nin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim.